Başlatıyorum. Evet, kaydı başlatıyorum. Haydi bismillah diyoruz. Sesli çekeceğiz.
Sesli mi?
Küfür etmeyelim arkadaşlar. Küfürsüz, temiz bir video olsun.
Küfür etmiyor. Admin Discord'da iki adminin yanında açıyor. Aa,
Bence de etmeyin yani.
Bence de etmeyin arkadaşlar.
bence de etmeyin. Sonra, sonra niye başıma bunlar geldi? Yok ben niye mute yedim demeyin.
Evet. Evet, evet. Çok haklısınız C. Hakan Bey. Oyunun sesini biraz kısalım ki seslerimiz net çıksın.
Hadi başlıyoruz.
Ee, şöyle hemen bir sesleri biraz azaltalım. Evet, bir yeterli gibi. Tamam.
Gençler, T V C T birincilerine yüzer altınlık kodum bulunmakta.
Evet, çok güzel bir etkinlikte karşınızdayız. YouTube. <laughs> Evet, Şirizi önden yardırıyor şu anda. Uzunu geçti bile.
İkinci, ikinci, ikincilere de ben gönderirim ya.
Sizi bizde mi? Oo, hop.
Oo, işte bak.
Ha, tamam.
Şirizi çoktan tokatladı bile C T'yi.
Oo, bütün şeyler, oyunun trolleri burada oğlum. Karşınızda şansı yok ki.
Yok Hakan abi estağfurullah, senin yanında biz neyiz?
Ya demeyin öyle ya, utandırıyorsunuz beni. Tumo Show,
A kapı üç dört kişi var. Kaç kaç A kapı girmeyin.
Tumo Show yapacaktım ama beş kişi tu-, şey tutuyor.
Bana şey atsana. Tumo atar mısın?
Elinde ne var?
M dört var.
Evet, T bası arkası geliyor.
Ne var elinde?
M dört A bir var abi.
Olur gel. Of. Lan vurdu beni bu kalleş Nitrox.
Dur ben de ona vurayım.
Geldi geldi arkada.
Vuramadım abi. A kapı da vardı.
Aga.
Bana atar mısın abi Tumo?
Şey mi? Mami A K gibi bir şey var mı elinde?
Var var.
Ha, A K ver bana.
Oo A K. Helal be.
Ya eski A K içeriden kim aldı?
Hadi bakayım. Hangisini istersin? Golden mı Onur mu?
Fark etmez.
Al abi, yanındayım bak.
A K, A K gibi ateş etsin de bana.
Tamam abi.
Oo, Just Duman bizi avladı.
Bir blok atmasa oksijen.
Just Duman.
Ben de onu avlayacağım da abi.
Ah be.
Bas arkası gelen arkadaş gelsene yine. Gelmiş ya la. Hain domdom. Ulan Berat.
<laughs> Abi yalnız gelsene der demez de aynı adam ölünmez yani.
Arkadaki bas arkası geliyor. Vurun Nitro'yu. Kafasına vurun. Ya ben şey değilim hani B'ye doğru bakayım derken bu bas arkasındaymış oradan ateş etti.
Ah, mermim bitti be Hakan abi be.
Tumo'nun mermisi bitti.
Neyse ben saza elime alayım ya, dur.
Tumo'nun mermisi, Tumo'nun mermisi bitmez ya.
Neredesin Hakan abi? Buradayım.
Yapma böyle şeyler.
Vallahi bitti abi.
Sende sinip uzatma şarjörü yok mu?
Var. Yok. O ne?
Abi ya işte silahları uzatma şarjörü ekstra mermi falan olur.
Ha var abi de senin silahını alıyorum. Hani
Ha benim silah alınca yine sende dolmuş oluyor ya yine de.
yok abi, öyle olmuyor.
Olmuyor mu?
Yok abi.
Neyse, olması lazım ya onun. Ya manyak biraz çok zıplıyorsun. Sabit dursun alacaksın ha.
Base mi var? Base mi var abi?
Base değil, A kapı patladı. A kapıdan geliyorlar.
Bir daha var Ömer. Bir daha var.
Oo, tam kötü zamanda denk geldi ya.
O şu Mikros'u bir durdur.
Ömer abi önünde bir var yakın. Yapıştır onu, arkandan geliyor.
Zihni şu bir Mikro'yu
Bak dedim.
Gider ayak aldım ama bak Just Duman ha.
Helal abi, yine vurdun. Neredesin Hakan abi? Sağında.
yanındayım lan. Şu Mikros'u bir durdursana sen Zihni.
Ya Berat bende ya, onu bana bırakın abi.
Heh.
Abi bitmiyor ki üç kişi basıyor.
Reapers A kapıdan gidiyor.
Başaramadık abi.
Vurdular mı seni?
Neye başladın? Aa, kapı çıkıyor Hakan abi, yapıştır onları.
İntikamı alacağım.
Helal, bir tane daha var. Kral be. Kral ya. Bak nasıl vuruyor, bak bak.
Ateş, ateş oldu.
Abi sendeyiz, yapıştır. Vurursun onu.
Helal.
Lan bu yirmi dört yemiş bu da. Buna da yanıldım.
Buradayım abi.
Benim
Sendeyiz deyip de yani bana güvenmeyin gençler. Ben o kadar personel oyuncu değilim yani. Yapmayın böyle şeyler. Al bakayım sana bir bombe.
Aga doksan beş nasıl yiyor ya?
Hadi be. Alt tünel var.
Of ne kafa çaktım be. Mikros'ta bir intikamımı aldım.
Yalnız iyi vurdun abi Nikrois'un kelleye.
Havadan uzak kaçıyordu ya böyle tam havadan iki kapının arasından aldım beynini. Burada burada.
Nerede
Yan tarafta. Vurun onu, vurun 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 vurun. Çukur üstü, çukur yanı yani. Öldü.
abi niye dönüyor?
Buradayım abi.
Ulan daha zıplarken ağzımıza mermi sokuyorlar diyor.
Ben ne yaptım? Ben ay aman Allah'ım o neydi öyle ya?
Zihnin neler yapıyorsun sen?
Vuruyorum kafaya gidiyor ya işte.
Bu da bir şey yani.
Ömer abiye bak. Yapıştırıyor yine.
Ben size dedim bana bırakın diye ya.
A kapı, A kapı, A kapı var ya, A kapıda en az iki kişi var.
Helal be. Of ne vurdum be.
Oha geldiler. Orta şeyden geldiler. Base'e geliyorlar. İki kişi.
Ah be.
Sen ne yapıyorsun orada Desmeyon ya? altmış iki yemiş Akıncı'da. Ömer abi bu eli alırsın kral.
Ah be Ömer abi.
Bak Akıncı'nın akı solunda abi, solunda.
Orada bir daha var.
Akıncı'nın canı otuz.
Evet.
Ah, Ömer başım.
Önünde abi. Helal be.
Ya F K numarası yapıyorlar.
Ya işte.
Öyle o
İşte.
Eyvallah.
Ama şimdi Ömer sen böyle oynarsan ikinci falan olursun. Bak kod mod ver.
<laughs> Yok abi, o zaman üçüncüye devrederiz abi.
Lan ne oluyor ama?
Kod mod vermem bak sana.
diyorsun yani bir kod için admin çıktı etti mi diyorsun Hakan abi?
Rush var.
Rush var ya. Şunu bir alın ya.
Ah be. Üf.
Lan Raptors var ya. Bula bula bizi mi buluyorsun lan öldürdü?
Boş yok mu?
Abi ben yüz altın için her şeyi yaparım. Şu an çok ihtiyaç.
Oğlum.
Ne ya? Ne yapabilirsin?
Ya yanlış anlamayın.
Oo helal Berat.
Göktuğ yaşın kaç ya?
Vallahi yanlış anladık.
Göktuğ yaşın kaç?
Mami basaya gelecekler.
Göktuğ cevap vermiyor bak.
Ya vurdum da işte. Herkes bana yapıyor ama. Abi buradayım.
Kimle o silah atmaya çalışan? Rip bin dokuz yüz.
Bilmiyorum ki.
Rip bin dokuz yüz silah. Biri bak. Rush atıp geliyorlar bazen. Dikkat edin.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Hadi be, o da iner ama. İnmedi. Tünel bir.
Tamam anladık. H S'cisiniz.
Bas Hakan abi.
Arkadan gelmiş ya. Şu arkayı niye tutmuyor mu?
Helal.
Bu yanımda iki tane ses vardı.
Her yerden mermi geliyor bana ya. İnsan bir bakar sağa sola ya.
Alt tünelden bayağı taradılar seni ya.
At abi, A F K kalma. Ya çekil işte kardeşim ya.
Ya.
Al işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Murat hoş geldin.
Aleykümselam.
Cümleten hayırlı akşamlar, hatta hayırlı geceler.
Murat mı bu ya?
Murat Murat.
Evet abim.
İki,
Murat'ım hoş geldin.
Abim Emir abi.
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi abim, ne olsun, uğraşıyoruz.
Allah iyilik versin kardeşim.
iki reis.
Patlayıcı atıyoruz kardeşim, P V P. Oda beş. Bir kişilik yer var görünüyor ama A F K bekliyorsa bilemem valla.
Geleyim abi.
Beni dövecek herhalde.
Ya bu rush atıyorlar. Şurayı ortaya biri sağlam biri tutunsana gözünü seveyim.
Abi rush üç dört tane geliyor ya.
E geliyorlar adamlar. Zihni geldi adamlar.
Oo, B'den bastılar.
Geliyorlar da işte abi. Salmıyorlar ki, rahat bırakmıyorlar beni.
Bizim A W P'cimiz kim ya?
Benim abi de. Dediğim gibi.
Niye salıyorsun sen bunları ya?
Ya.
İki var ya canavar ya. Adamlar nasıl oynuyor?
Ya bunların hepsi canavar olsa ne olacak? Bir C Hakan değiller. Rahat ol sen.
Abi koru beni.
Tamam burada ben bir yanındayım bak. Burada A kapıda atıyor.
C Hakan
A kapıya bir salla. A kapıyı tutsan.
Aha girdim.
Aldım birini.
Bir daha var. A kapıda bir daha var.
Abi manyak sende.
Lan manyak ya bu tarafa doğru. Oha çuk şey karanlıkta karanlıkta. Karanlık. Orada hala. Ah be. Adam siniple aldı bizi ya.
Ele alır mıyım Hakan abi?
Aldın aldın.
Be.
Tünelde bekle.
Ver.
Abi altıncı bana yetişiyor şu an.
Ana çözdümüş lan. Ses gelmiyor ki ama ses yok abi.
İkisi de oradan geldi. Ses gelmedi ki.
Biri çözüyor.
Ses yok.
O biri oyalıyor zaten ya.
Cici.
Ses yok ki abi.
Neyse, neyse ya bak yine en iyi öldürme ben de en iyi çıkış ben de daha ne yapayım?
Lan ne yapsın adam yani?
Biraz oynayın ya. Hep ben oynuyorum sonra.
Dur bir geleyim ben abi.
Efe Can da olmasa var ya adam vuramıyor.
O A kapı kalabalık.
Arkaladım B gel B.
A kapıda bir tane var ya. Yine. O da öldü. Yanındayım yanında yanında. Nereye gidiyorsun yanında?
<laughs>
Lan mouse'un altına da kablo kaçar mı anasını satayım bu ne lan?
Uf, çok kasıyor ya.
Ha, acayip tilt oluyorsun değil mi abi? Tam mouse çeviren alta kaçıyor. Adam çıkıyor bir de karşına.
Hiç sorma ya. Bir de mouse elime de büyük böyle hani kaldırıp mouse'u da kenara çekemiyor. Biri üstte.
O alt tüneller nereye gitti ya?
Abi Meri kaç kişi tutuyor bunu? Meri bir tane daha var.
Tutamazlar. İki kişi kaldı. Hadi hadi dal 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 dal.
Bir kişi kaldı.
Burada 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 burada.
Lan ya. Mermi değiştirirken vurdu.
Nerede ki?
Merde merde.
Kim o?
Reaper sağ ol.
Al işte ya.
Arkandayım abi.
Hadi lan üç tane tumolu varsınız. Hadi geçirmeyin adam.
Ben geç çıkıyorum abi sniper'a.
Bani yaparak çıktı abi ya. Aa bak konuştum öldüm.
Raşit öldün mü?
Aha Umu, ortaya Umut vurdum.
Bana vurdu.
K S'ye attı bana.
Yani bir zahmet orada sabit durursan beynini alırlar.
Ya abi.
Zihni araya aldılar. <laughs> Bay Deli'deyiz yine. Abi o silah ne ya?
Kötüydü. O çok güzel silah, oynadın mı onunla?
Oynadım tabii. Çok geç alıyor ama.
Atayım bir el istiyorsan.
Yok abi ya. Globalde oynadım da çok geç alıyor eline.
Seri atıyor da.
A kapı ve şey var. A kapıda diğeri. Brutal A kapıda da biri. Yusuf'tu sen değil mi? Biri de geçti bak kafayı gördün mü?
Bence görmüştür.
Şey değiliz ya.
Kaçma gel.
Ama arkadan yemezsin.
Aga abi.
Tamam Mert.
Aga be.
Selam.
Beyler F P S'imi söyleyeyim mi?
Aleykümselam.
üç dört.
Buna
Tamam.
Ya al işte ya.
çukurdadır. Çukurda saklanan vardır kesin. Minik minik var ya bir tanesi çukurda yatıyor gene.
Temiz abi çukur.
Az önce var ya tam şu köşeye pusmuş orada bekliyor.
Ne abi? Ace olan mı bu kod?
Her iki tarafın da ace'lerine birincilere ben vereyim, ikincilere Ömer abi.
Of, tamam.
Üçüncülere
Üçüncülere de
altmış dört vurdum.
Bombayı kursana e, Hakan abi nereye gidiyor?
Gerçi Efe'yi seviyorum lan söyleyeyim.
ya bir tane adam kalmış. Bunun içine bomba mı kurayım şimdi?
Evet.
Ayıp olur yani. Şimdi bomba kursam onun içinde.
Alt var mı alt?
Lan blok atma be kardeşim. Bir blok atma ya. Üf. Orada beni bloklayacağını bildiği halde yanıma geliyor ya. Kıl mıdır nedir?
doksan iki yemiş. Silahlar tek atmıyor ki abi, ben otoya dönüyorum ya.
Kaç?
Hadi be.
İki kere doksan iki at.
Ya bende ses yok. Bana ses katılsanız ölenler.
Lan dur, mermi değiştiriyor. Mermi iki dakika sabret. Mermi değil.
Oğlum adam bitmiyor.
Dur seksen dokuz yedi.
T base bir.
Alt tünel.
Aa, o vurdum lan. Yalan lan. Yalan ötesi.
Tamam o zaman ben Tumo kullanıyorum. Sen
Aynen abi, sen Tumo kullan. Hem geç çıkıyorum hem de tek atmıyor sniper. Sniper'ın bozuk.
Alta bak alt.
benim sniper hayatta bozuk.
Abo Leko helal olsun ha.
Bir alt geçti. Alt geçti. Başka geçen yok.
Oturdu bombaya Merdeki.
Manyak orada var ya böyle
O C T base iki.
dört beş tane seri atış birileri geliyor. Orayı bir tutun siz.
Orta bir.
Nasıl tek yemiyor ya? Kafa atıyorum yirmi dokuz yiyor ya.
Bir de base arkası gelirse biri ki geldi yani. Gelirse dedim geldi. <clears throat>
Nasıl bana ama? <laughs>
Arkanda.
Allah aşkına Bunny'e bak, Allah aşkına Bunny'e bak.
Normal.
Bana
İyiydi ama.
Zihninin gözleri e, kanadı. Zihni güzel bunny yapıyor mu?
Oğlum adam o bana yapmaz önemli değil. Adam bak kaç seri atış yaptı böyle. Duman etti ortalığı.
Ya etse ne olur abi.
Fıstık gibi bana yapıyor adam abi. Hakan abi.
Heh.
Ya Unity gelmiş, herkes vanıcı olmuş başımıza ya. Ne diyorsun bu durum?
Düşün oğlum ben bile bana yapıyorum. Bak bak. Geri dön.
Eee ya.
Bak bak bak.
Alt tünel var.
Artık var ya bunny yapmayanı dövüyor. Her- Herkes başımıza vanıcı olmuş abi ya.
O base arkası var.
T base rampa var. Mami.
Geliyor, geliyor.
Atma bombayı atma. Senin Allah seni. Ağzımıza attı bombayı ya. Base, base arkası base. La buraya gelmiş.
Ya Merve.
Burada burada burada. A kapının.
Helal Mami.
Eyvallah.
Yani işte bir yere kadar sabırda yani gençler yani fazla da abartmayın, fazla da şey yapmayın da.
<laughs> Hadi bakayım.
Alt tünel var, B'ye üç kişi geçti.
Nukrois'a bak. Nukrois hayatının bal yiyiş vuruşunu yedin lan enayi. Yani
Ah koçum benim ya. Bu asabi işi bir diğer var ya. Hele bak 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 oksice bak. Tam banici olmuş. Bak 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 hareketlere bak. Yap bir daha bakayım. Ya bir yap.
zihni götünü kurtardın kardeşim.
Yap bir daha. Bir.
Eko, öldün. Arkanda lan var.
Zihni adam alt tünelde. Üste çık.
Niye yerimi veriyorsun lan?
Yani takım arkadaşım yerini niye söylüyor?
Ölmüş lan o.
Bombayı korun bombayı.
Kapı kapı.
Ya olsun.
Kırık. yirmi dört yedi. Nice. Nukrox bir daha geleceğim mi lan oradan?
Ama rakipte kimse sinip tutmuyor ki, hiç tadı olmuyor.
Değil mi abi? Gerçi sniper'ın tadının tadı kalmadı ki, tek atmıyor ya o yüzden.
Vallahi ya. Benim için tek atıyor.
Sen adminsin abi, zahmet tek atsın.
Ben
Ay Yusuf be. Hep pusucu.
Hadi be.
Tam pusucu ama Yusuf.
kör oldum.
Sakin bir.
Bak arkası.
Geri döndü. Hala baş arkasında.
Alt tünel bir var.
Kim o kesin Efecan'dır. Başka kim olacak?
Alt. Alt tünel Hakan abi, alt tünel.
Tamam. Tamam.
Üste çıktı.
Sağında sağında. Vur onu.
Bir tane de meydan var.
Orada lan. Ha.
Son adam orta kapı alt tünel bakıyor şu an.
Üst tünel B'ye gitti, B'ye gitti, koş. Eski.
B'ye kuruyor bombayı. B'ye bombayı kuruyor. Hoş.
Hmm. Acaba nereye geçti?
B'ye bomba kuruyor.
A gitti da A gitti. Nereye gitti?
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Biz buradan çeviririz.
Çevireceğiz zaten. Hadi Zihni bir zahmet hadi.
Ben de o arabayı Ace alsam.
doksan dokuz yedi geçerken birisi ya.
Canım.
Kim yedi doksan dokuz, doğru söyleyin.
Hmm. Ben, ben yedim.
Ay alt tünel alt kaçırdım.
Bir canlı mı? Ya öleceksin. Gel şu benim bombama düş lan. Hadi şuna bir düş lan.
Oha ya şimdi.
Ya Zihni ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Kaç bomba geliyor.
Killer, killerimi geldikten sonra mı diyorum?
Abi hayatını kurtardım gelmişsin bana.
Ulan adam ağzıma attı bombayı.
Hak Hakan abi insan bir info verir. Adam alt tünele giriyor.
Ulan öldüğüme göre demek ki adam geliyor yani, düşün.
Abi bilmiyorum odaklanmış.
Ya adam rampa rampa iki. Bir tanesi Tumu.
Mo yok, mo yok.
Hakan abi bir el tumu atsana bana ya.
Bakayım makro işe yarıyor mu?
Helal tamam. Bir tane kaldı.
Karanlık karanlık.
Hadi be.
Karanlıkta mı abi?
Karanlıkta kardeşim.
Uçarak orada.
El bizde ya.
Helal be.
Ya şu asabiye söyleyin. Lütfen defolsun gitsin ya. Salak mıdır nedir?
O kadar da değil yani.
Hiçbir işe yaramıyor, bir de blok atıyor.
B kalabalık.
Üf.
Ya senin
Timing'e gel.
senin kadar ballı biri görmedim ben hayatımda.
Bal değil oğlum. Orada Abel gibi.
Ya.
Ola alt lira alt lira. Alt. Abi konuşturmayın beni ya.
Abi içine mi doğdu senin? Ne yaptın o zaman?
Arka arka arka. Birisi arka birisi arka. İki kişi.
Lan ya. Ekranı titriyor.
Bitti el ya aga be.
Oksi alır.
Oksi çağırdı. Olmaz. Orta kapı.
İki.
Mer.
Bu oyunu Hoxie çalır.
Orada içi duru doğmak falan yok yani.
B
Berat eli ver lan.
Bu oyunu Hoxie çalır.
Hayaller ve hayal.
Yalnız Hoxi'den bahsediyoruz. Kardeşim alır şimdi eli.
Bak şu an oldu.
Aga be. Kim birinci oldu, kim ikinci oldu bakayım.
Çin, Çin, Çin artık
Hiç acımadılar be.
Abi şimdi Şirizli birinci oldu.
bizim düşmanımız. Efe selam verme lan bize.
Evet. Re- Reapers'la Mami'ye ben gönderiyorum. Reapers burada seste mi?
Evet buradayım bak.
Evet abi.
Evet buradayım.
Nick Royce, Nick Royce'da da şey bende.
Sonradan geldi.
Oğlum ben acı olmuşum la.
Vallahi ben de ikinci olmuşum. Yok üçüncü olmuşum pardon.
Hiç.
En son on bir on bir gidiyordum lan. Bak gördün mü Hakan abi, otoya geçtim. Ödülü kaptım. Senin e, sniper'ın bozuk.
Ne bozuyor ya. Nick Royce, Nick Royce nerede burada?
Abi bunu şeye mi yapıştırıyoruz? Ödül koduna.
Aynen.
Depoya gir.
Aynen kardeşim.
Bakalım şimdi. İlk defa ödül aldım. Aha yüz altın. Çok sevindim lan.
Reapers Göktuğ.
Diğeri kimdi bendekinin?
Öz
Zihni sendin değil mi?